Yok.
Bence girişe gerek var amına koyayım ya.
Yap amına koyduğum varsa.
Mal sen yapacaksın oğlum.
Hayır, ben niye yapıyorum oğlum? Ben istemiyorum.
Bu öneride bulunan sensin, yap.
Ben konuğum şu an.
Hayır, öneride bulundun mu? Bulundun. Yap, dinleyeyim. O beğenirsen ben de yaparım.
He.
Phasmophobia'yı da unutmazsın ya.
Oğlum birisi <laughs> Onu sikeyim, o benim elim.
O ne lan?
Lan.
<laughs> Elini koydun lan rafa.
Vallahi elimi koydum rafa.
Elimdeki kamerayı alma, sikerim belanı ha.
<laughs>
<laughs>
Ne anlatıyorsun sokuk?
Konuşamadım. Ama olsun söyle.
Konuşmadım. Konuşmadım.
Haydi bakayım.
Konuşmamakla konuşamamak arasında çok büyük ama tek harfli bir harf fark var.
Ne fark?
İşte harf A,
Gelin birinizi alt kata yollayın.
He.
büyük olan fark da birisi isteyin. Ya ne anlattırıyorsun kanki bana ya?
Kanka ben seni güzel güzel dinliyordum. Sen bozdun kendini.
<laughs> Ben niye anlatıyorum onu anlamadım.
Ben dinliyorum. Anlat sen, ne olacak?
Tamam, birisinde kendi rızanla konuşmuyorsun.
<laughs> Eski bir dost. <laughs>
Aa, boku yedik. <laughs> Voodoo bebeği basıyor. Ömer çık. Ömer çık.
Nereden çıkayım?
<laughs> Evden amına koyayım.
Ben evde değilim ki zaten.
Ha iyi.
<laughs>
<laughs> Yırttık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen adam öldürsün beni öldürmesin.
<laughs>
<laughs>
Öldürdü mü?
Adam öldü amına koyayım.
İçeyim mi bütün hapları challenge olsun.
İçemezsin ki, eve hiç girmedin. Akıl sağlığın düşmedi.
Sus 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 sus.
He. Sizin kimin kafasında kamera var?
Ya beni de böyle susturmazsın ya.
Kanka çok azıcık susun.
Yok. Konuşmuyorum.
İyi, ben ölmeye gidiyorum o zaman.
Saldırı bitti. Nasıl öleceksin amına?
Hayır, bitmedi oğlum.
Elinde şey olan kim? Mor ışık.
Söyle, bitti mi?
Seyo sen misin?
Kanka hani bitmişti?
Ben niye gözükmüyorum?
Yok ayı. Yok ayı. Yok ayı. Bitti bitti.
Kanka sizin kafanızda niye kamera yok ya?
Adam nerede öldü?
Oğlum bizim adam ölmedi ki ama.
Öldü oğlum. Hı.
Az önce yanımdaydı ama.
Heh bak öldü.
Kahraman.
Bak burada. <laughs> Güzel güzel. Aa, ceset 2. Cesetten 3 alabiliyor muyum? Ananı
Nereden çıktı? Bir kere çekiyorsun ya kanki.
Kanka aşağıdan geldi galiba. Bayağıdır oynamıyorum oğlum, unuttum, ne yapayım.
Ben de bayağıdır oynamıyorum ya.
Aha bir şey açtı.
Etkileşim burası seviyor. Parmak izi yok. Hemen dostları taşıyorum.
Aa kapı açtı.
Açtı da gözükmüyor şeyi. Etkileşim veriyor.
Hangi kapıyı açtı lan? Şunları bir kapat amına.
Ghost Orb bakıyorum.
Oğlum yayınından bana ses geliyor amına.
Ben yayın mı açmıştım pardon kanka.
Paranoyak oldum.
<laughs> Şuraya attım bir tane. <coughs> Ananı yurt... He?
<laughs> İyi yaşa.
İyi yaşa da kanka öyle.
Hep beraber, hep beraber. Ben nezaketen söylemiştim. Genç misin?
Ben her yere tuz koyacağım şimdi.
Yaşlı mısın? Neredesin?
Lavaboda bir şey açtı kanki.
Genç misin? Yaşlı mısın?
Tuz nasıl konuluyor?
Neredesin?
Fotoğrafını çeksene.
Genç misin? Yaşlı mısın? Neredesin? Genç misin?
Şuranın fotoğrafını çeksene.
Yaşlı mısın?
Suyun.
Neredesin? Bende kamera yok.
Ne demek kamera yok?
Bir tane var, al. Çektim.
Bu arada bütün giriş çıkışlara tuz koydum he. İmkanı yok. Ananı sikerler. Gelme.
Saldırmıyor oğlum.
Genç misin? Yaşlı mısın?
Ben kaçtım, bay bay.
Saldırmıyor alo.
Neredesin?
Bana ne?
Genç misin?
Bu beni ne kadar <laughs> alakadar eder?
Yaş. Neredesin? Genç misin? Yaşlı mısın? Kanka bu bir yerlere basıyor, ayak izi çıkmıyor sana, haberin olsun.
Ne demek çıkmıyor ya?
Yani bana böyle bir bilgi geldi şu anda. Bak buraya basmış.
Dots muydu o? Fener miydi?
Fener yok ki kimse.
Benim kapalı ışık. Kanka bir kapayın fenerinizi bakalım Dots'a.
Fenerle de görünüyor oğlum Dots.
Genç misin?
Olsun.
Yaşlı mısın? Neredesin?
Ben fena fokuslandım şu an. Geçerse görürüm. Gözümü kırpmıyorum.
Aha. Bir şey attı.
Kapıya dokundu oğlum, ne bir şey yaptı.
Kapıya mı dokundu?
EMF yok muydu?
EMF 5 var büyük ihtimalle. Şu ışığı bir kapat. Küre bakayım.
Ha ayak izi.
Var mı ayak izi?
Var işte oğlum.
Güzel.
Bu arada Dots geçmedi ama kameradan bakmıyorum ben.
Goryo olabilir mi?
Gözle bak.
Olabilir, neden olmaz.
Kanka kapıya böyle dokunuyor muydu bu ya?
Şimdi Hacı. Bunu bulmak lazım.
Ben kör müyüm ya?
Şöyle bir dünya gözüyle bir şöyle
Oğlum EMF nerede ya? Bizim lavuk EMF almış galiba. Öyle ölmüş.
bakayım. Bakayım. Adam burada ölmüş. Bak heh. EMF. Buldum seni.
Tamamdır. Saklanma yeri nerede var bu arada?
Garaj. Garajda var be. Galiba aynen.
Dots bakacağım iyice odaklanıp.
Dot yok kanka, çıplak gözle gözükmüyor, haberin olsun.
Ömer bari komple olmuş ya buraya ya.
Evet buradan bir
Harbi mi?
He.
göremedim onu ilk başta.
Bir hayalet de göremez o zaman.
Nah göremez.
<laughs> Oğlum. Aha.
Saldırıyor.
Kim açıyor kapıları?
Saldırıyor.
Göremez ki benim.
Nah göremez.
Bodrum'dan geliyor bu piç.
Lan nasıl görsün?
Ömer tuvalette.
Hayır.
Tuvalet Ömer'de.
Hayır.
Geliyor.
Bana geliyor.
Ha, bana gelmiyor.
Bana geliyordu. Tütsü yaktım.
Bana gelmiyor.
Banshee, Banshee, Banshee orospu çocuğu.
Niye Banshee?
<laughs> Girdi içime çıktı çünkü. Alacaksan bu orospu çocuğu.
Tütsü yaktım ben, belki ondandır.
Ben yaktım oğlum tütsü.
Ben de yaktım. Niye Banshee dedin oğlum? Banshee ne alaka?
Ne bileyim, genelde bana saldıranlar Banshee oluyor, söyle, hatırlamıyor musun?
Ya bu nasıl bir kanıt amına?
Ben Banshee'ye basayım da sen göreceksin şimdi, ben bir parabolik mikrofon tutayım. Bitti mi saldırı?
Bitti bitti.
Ben bir parabolüyü de alayım.
Bak görmedi beni.
Ömer'in orada ben olsam net ölmüştüm de hadi neyse.
Burada kaç sefer önümden geçti de.
<laughs> Arda 1 Ömer 2 amına koyayım.
Vallahi ya.
Nerede parabolik? Sana hemen kanıtlayacağım söyle. İyi izle dostum.
Oğlum hiç kanıt bulamadık.
Çünkü EMF 5 var. Garanti. Bir de ne var?
Dots yok. Bir de ben video kamerayla mı baksam? Var mı video kamera yanınızda?
Şey bu aşağıdan çıkıyor kanka. Biz niye burada arıyoruz ki? Aa, Twins bu.
Aa Twins. Bir şey diyeceğim, burada bir yerde bir termometre olacaktı benim canımın içi termometrem. Nerede o?
Gel, bende yokmuş, tamam.
Rahat ol, bende var.
Aşağını dağıtmış kanka. Aşağıyı bitirmiş.
Tamam.
Tuvalete eksiği verdiğin anda Twins'i yakalıyorum.
Bana kamera lazım.
Vermedi. Kanki tuvalet boş.
Konuşuyor mu bu?
Kanki tuvalet boş.
Konuşmuyor.
Kanki tuvalet boş.
Seviyor, tuvalet boş çünkü adam saldırıyor buna.
Oğlum niye hiç kamera bırakmadınız bana?
Aa, kafatası.
Banshee.
Banshee değil. Ömer tuvalette.
Değilim ki ya. <laughs> Ben evin dışındayım.
<laughs>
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 Olsun olsun, ona yem atıyoruz biz. Aşağıda aşağıda.
Bu arada video çekiyorum. Hayalet belki kameraya gözükür.
Ömer beni izle, beni izle.
Görüyorum. Bu zenci kadın sen misin?
Dur şu benim bak.
Tamam, bitti saldırı. Oğlum ben kemiği de çektim. Var ya. Bu oyunu hakkını vere vere oynuyorum amına koyayım ya. Ananı sikeyim, bir şey oluyor söyle. Evet.